Kadir Gecesi. Kardeşlerim, Rabbimiz bize merhamet buyurdu. Bizi Ramazan'a ulaştırdı. Şu anda Ramazan'ın son on gecesinde arayın. Peygamber Efendimizin dediği gibi Kadir Gecesi, yani son on gecede arayacağımız için Kadir Gecesi'ne her gece ulaşmamız mümkündür. Kadir Gecesi Ramazan'ın son on gecesi tekli gecelerde, yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu gecelerde olması muhtemel. Tabii ki çok büyük bir olasılıkla yirmi yedinci gecesi olabileceği alimler tarafından açıklandığı için her zaman Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde kutlanır Kadir Gecesi. Fakat bunun en garantilisi, en garantili yöntemi kardeşler, son on gece, yani tekli gecelerde Kadir Gecesi'ni ararsak muhakkak onu ihya etmiş oluruz. Peki bu niye olmuş? Aynı gün belirli bir gün olsa buna layık olan, layık olmayan kişiler de o gün belli diye herkes bu geceyi ihya etmeye çalışır. Fakat Rabbimizin bu-, buradaki muradı bizim gayretimizle aramamız ve buna nasibi olanlar buna kavuşabilsin diye böyle imtihan gereği son on gecede gizlemiş Rabbimiz kardeşler. Ve biz bunu inşallah gayretimizle ve ibadetlerimizi böyle arzulu bir şekilde yapmakla gecelerimizi ihya ederek Kadir Gecesi'ni buluruz inşallah. Eskilerin dediği gibi siz her gördüğünüzü Hızır, her gecenizi Kadir bilin der. Eskiden atalarımız böyle söylemişler. Yani biz her gecemizi Kadir bilsek, ona göre kendimizi ayarlasak, ibadetlerimize kendimizi versek, Rabbimize yönelsek inşallah Kadir Gecesi'ni zaten bulmuş oluruz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Kadir Gecesi'ni bize anlatmak için Kadir Suresi indirmiştir. Ve Kadir Suresi de şu şekildedir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu bi izni rabbihim min kulli emrin selam. İ hatta metla'il fecr. Sadakallahu lazim. Kardeşler, Kadir Suresinin meali de şöyledir. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh Cebrail o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamettir. Sadakallahu aleyhi. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde bize Kadir Gecesi'ni bu şekilde anlatıyor. Yani diyor ki bin aydan daha hayırlıdır. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim de bu gecede, yani Ramazan'da Kadir Gecesi'nde inmeye başlamıştır mübarek Kur'an-ı Kerim. Bu kadar mübarek, bu kadar önemli bir gece. Çok önemli ayların sultanı olan Ramazan ve Ramazan'ın içinde çok mübarek olan, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemiz var. İşte bu gecede yapılan ibadetlerin karşılığında Rabbimiz bizim geçmiş günahlarımızı affediyor.
Bin ay, yani bunu yıla vurduğumuzda seksen yıllık ibadet yapmanın sevabını kazanmış oluyoruz. Bunu hakkıyla becerirsek bu da nasıl olacak? Yani biz bunu ihya edelim, ondan sonra Ramazan bittikten sonra tekrardan günahlara devam edelim. Öyle değil kardeşler. Yani bizim niyetimiz halis olacak. Biz şöyle düşüneceğiz. Yani biz bir daha yapmamak şartıyla bütün günahlarımızdan, bütün yaptığımız günahlardan tövbe ediyoruz. Bir daha bu günahlara bulaşmayacağız diyeceğiz. Halisane samimi olarak böyle bir tövbe edeceğiz ve bu tövbemizde sadık kalacağız. O zaman işte kardeşler biz Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olacağız inşallah. Kadir Gecesi selamdır. Fecir doğana kadar selamettir. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kadir Gecesi'ni iman ederek, inanarak ve ecrini Allah'tan Celle Celaluhu umarak ihya eden kişinin Allah Celle Celaluhu geçmiş bütün günahlarını affeder. Ya kardeşler işte inşallah biz buna kavuşuruz. Kadir Gecesi'ni gerçek manada ihya ederiz. Bu söylenenlere mazhar oluruz inşallah. Ulema Kadir Gecesi'nin niçin Kadir Gecesi adını aldığı hakkında itilaf etmişler. Şöyle görüşlerde bulunmuşlar ve görüşleri de çok güzel kardeşler. Yani her biri farklı bir ifade kullanmış ama hepsi de Kadir Gecesi'ne bir iltifat olmuş. Bazı ulemalar Kadir Gecesi kadir ve kıymet kelimesinden, yani anlamına gelmiştir, gelen diyor. Kadir ve kıymetten anlam almıştır. O yüzden Kadir Gecesi denmiştir diyor. Bir grup ulema da Kadir Gecesi darlık demektir diyor. Arapça lügatında kadr kelimesi darlık anlamına geliyor. Darlık da şu, şu şekilde açıklıyor ulemalar. O gece yeryüzüne o kadar melek iner ki diyor. Yani hani iğne atsanız yere düşmez ifadesi var ya. O kadar melek e, yeryüzüne iniyor semadan ve Cebrail aleyhisselam da olmak üzere. Bunlar sabahtan yere ağırına kadar kardeşler bir gökyüzü semaya gidiyorlar, bir yeryüzüne iniyorlar ve yeryüzündeki insanların amellerini Rabbimize taşıyorlar. Yani bazı kullar işte siz ne kadar ibadet ediyor, nasıl tevazuda, nasıl Kadir Gecesi'ni ihya etmeye çalışıyor. Ama Allah korusun bunun yanında da kardeşler Kadir Gecesi olmasına rağmen, Ramazan olmasına rağmen hala günah peşinde koşanlar o gece Kadir Gecesi olmasına rağmen ve onların amelleri de gökyüzüne ulaşıyor, semaya yükseltiliyor. Yani o yüzden bu kadar darlık gecesi, yani bu kadar melek, iğne atsan yere düşmeyecek gibi olan bu kadar melek varken o melekler bizim ibadetlerimize şahit olsunlar inşallah kardeşler. Bizim ibadetlerimize, Rabbimize karşı itaatimize, taatimizi görsünler ve Rabbimize bunları götürüp bizim amellerimizi teslim etsinler kardeşler inşallah. Bazı ulemalarda Kadir Gecesi o gece bütün kaderlerin dağıtıldığı için kader anlamında Kadir Gecesi denmiştir. Bu gecede insanların kaderleri de tes- tespit ediliyor. Yani bir yıl boyunca olacak, başımıza gelebilecek iyi veya kötü kaderimiz de bu gecede belli oluyor.
Rabbimize işte yapacağımız taatler, ibadetler çok anlamlı kardeşler. Bu geceye çok dikkat etmeliyiz. Bu geceyi aramalıyız. İnşallah biz bu geceyi ararsak Rabbimiz de bize bu gayretimizden dolayı Kadir Gecesi'ni ihya etmemizi nasip eder. Kadir Gecesi'nin de son on gecede saklı olduğu için bazı alimler şöyle demişlerdir. O gecenin sabahında, Kadir Gecesi olduğu gecenin sabahında güneş doğar, böyle puslu, böyle lamba şeklinde ama ışık ışıldamayan bir güneş şeklinde, yani puslu bir güneş şeklinde doğar deniliyor. Yani öyle bir olduğunda anlıyoruz ki bu gece Kadir Gecesi'ymiş. O gece denir ki ne soğuktur ne sıcak ve o gece çok böyle karanlık gecenin içinde bir aydınlık vardır. Yani baktığınızda ne kadar aydınlık bir gece görürsünüz. Bu da Kadir Gecesi olduğuna işarettir derler. Bilirsiniz her gece yani dikkatlice gökyüzüne bakıldığında yıldızlar kayar ve Kadir Gecesi günü hiçbir yıldızın kaymadığı söylenir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Kadir Gecesi şeytan sizin her yapacağınız işin başında durur. Hatta yemek yerken bile yanı başınızda durur. Şeytan en çok çalıştığı günler Ramazan'ın son on günüdür. Kardeşler, bu hadis-i şeriften anlayacağımız, yani biz her yapacağımız işin başında şeytan yanı başımızda durur. Yani onun gayesi bize böyle vesvese vermek, bizim yapacağımız güzel şeyleri, güzel amelleri boşa çıkarmak veyahut bize yaptırmamaktır. Diyor ya, şeytanın en çalıştığı gün Ramazan'ın son on günüdür. İşte Ramazan'ın son on gününde bize Kadir Gecesi'ni ihya etmememiz için bize türlü türlü oyunlar yapar kardeşler. Bizim zaaflarımızı da çok iyi bildiği için bizi ya o gece bize işte bir yorgunluk verir, bizi uyutmaya çalışır. İşte ibadet etmeyelim diye elinden gelen her şeyi yapar. İşte biz bunu bilerek ona uymayacağız. Onun inadına kardeşler biz Rabbimize kulluğumuzu yapacağız. O geceye layık ibadetler edeceğiz inşallah. Bu Ramazan'ın son on gününde işte geceleri bu Kadir Gecesi'ni ihya edebilmek için dilimize dolayacağımız çok güzel zikir şekline getirebileceğimiz La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdi yuhyi ve yumit ve hu hayyul la yemut biyedil hayr ve hu ala kulli şeyin kadir. Bu, bu zikri yani sürekli yaparsak çok şeye vakıf oluruz kardeşler. Hatta bu, bunu günde yüz defa tekrarlayan insanın on köleyi azat etmiş sevabı verilir. yüz sevap verilir, yüz tane günahı silinir. Yani böyle bir güzel bir şey. Ne kadar sürer kardeşler? Yürürken, otururken, giderken, çalışırken Bunu dilimize dolasak yüz değil belki de beş yüz defa söyleriz. Yani o kadar da zor değil kardeşler. İnşallah bunu yapmamız lazım. Hazreti Ayşe bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki ya Resulallah, bugün Kadir Gecesi, bu gece biz nasıl dua edelim dedi. Peygamber Efendimiz de ona şu duayı tavsiye etti. Tavsiyesi bize de geçerlidir kardeşler. Allahümme inneke afubun kerimin tuhibbul affe fa'fu anni de dedi. Ya Ayşe dedi. Yani bunun da anlamı kardeşler, Allah'ım sen affedicisin, sen kerimsin, çok cömertsin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Yani bunu da bu gece gecelerde çokça söylersek kardeşler, Peygamber Efendimizin söylediği gibi tam bu geceye uygun çok güzel bir duadır. Kardeşlerim, aslında bunu sabaha kadar da anlatsak Kadir Gecesi bitmez ama bugünlük de bu kadar olsun inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Daimen ve ebeden kardeşler.